Arkadaşlar ilk civcivimiz çıktı. Çıkan civcivimiz Sussex. Sabah saat beşe yaklaşıyor, beşe yirmi var. <laughs> Gezinmeye de başladı. Maşallah çok güzel. Çok güzeller. Bayağı kırıklar da artmaya başlamış. Bakalım hayırlısıyla ilk çıkımımız. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar iki civcivimiz çıktı. Ana kucağımızın içerisine aldık onları. Çıkımlar devam ediyor. Bakalım, videoyu çekmek istedim. Size parça parça kesit kesit göstereceğim ama işe gitmem gerekiyor bir saat sonra. Bakalım hayırlısı, umarım hepsi güzel ve sağlıklı bir şekilde çıkarlar. Hemen kapatalım, üşümesinler. Orada da kırıklar devam ediyor. Yumurtalarımız çatlamaya başladı. Hoşçakalın. Arkadaşlar civcivlerimiz çıkmaya başladı. İki civcivimizi ana kucağımızın içerisine aldık. Videoya çekmek istedim. Bu çıkan Sussex. Bu da Emre abimden aldığım yumurtalardan. Köy tavuğu yumurtası. Simsiyah çıktı civciv. Hemen kapatalım. Üşümesinler. Ee, şöyle yumurtalarımız da çatlamaya devam ediyor. İki tane şurada delik açmışlar. Diğerlerinde de çatlaklar var. Yumurtaları biraz düzenledim. Çok sıkışıklardı. <laughs> Yumurtalara dokunduğunuz zaman içeriden civcivler ciklemeye başlıyor. Bakalım çıkımlar devam ediyor. Kesit kesit göstermek isterdim size ama işe gideceğim. Bir iki saat sonra. Bakalım, umarım hepsi sağlıklı bir şekilde çıkar. Arkadaşlar iki civcivimiz daha çıkmaya çalışıyor. Kabuklarını baya baya açmışlar. İçeriden cik cik sesler de geliyor. Hoppa, bakın bakın. Çok güzeller. Çıkarken yakalayamayacağım muhtemelen, işe çıkacağım birazdan. Bu şekilde. Bakın bakın. Allah'ım çok tatlı. Bak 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 bak, bu kırmış bile, bu kırmış bile. Yanmış. Arkadaşlar an itibariyle bir Sussex'imiz daha çıktı. Yumurtadan aldım kabuğunu. Bunlar da çıkmaya çalışıyor hala. Daha şimdi çıktı. Tatlı.
Şimdi giyineceğim, birazdan işe çıkacağım. İşe gideceğim. Ee, işe gitmeden önce bunu da ana kucağına alırım. Ana kucağındakiler de bu şekilde. Böyle içeride takılıyorlar. Aman aman aman, maşallah maşallah. Maşallah maşallah. Isınıyorlar güzel güzel. Bu şekilde şimdi giyineyim. Bunu da alacağım arkadaşlarının yanına. Arkadaşlar bir civcivimiz daha çıktı. Yumurtasını kırdı, açtı. Bu şekilde. Çıkmaya çalışıyor. Çıkar iki üç dakika sonra. Diğerleri de burada böyle yatıyor. Ötekini de koydum yanına. Hemen kurusun diye takılıyorlar. Kurudular baya baya. Kapatalım. Şuradan gözüküyor. O da çıksın, onu da ana kucağına alacağım. Netlemedi. O da çıksın, onu da ana kucağına alacağım. Bakın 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 bakın. Bakın bakın bakın. Onu da ana kucağına aldıktan sonra artık servis saati geliyor. Çıkarım. Çıkmak üzere, çok az kaldı. Şu da hareketlendi. Muhtemelen o da çıkacak. Evet. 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 Komple çıktılar. Çok güzel. Çok güzeller. Arkadaşlar son durumumuz bu şekilde. beş civcivimizi ana kucağımıza aldım. Ampulün yerini değiştirdim. Köşeye aldım ampulü. beş civciv bu şekilde. İkisi kurudu bile. Diğerleri daha yeni çıktıkları için biraz ıslaklar. Ama kururlar. Çok güzeller. Burada da çıkmaya çalışanlar var. Cikliyorlar. Ben şimdi evden çıkacağım maalesef. İşe gitmem gerekiyor. Durum bu şekilde. Nemimiz biraz düştü içerisinden civcivleri aldığım için. Toparlar. Kendine gelir o. Problem değil. Ben şimdi çıkıyorum. Umarım işten gelince hepsi çıkmış olur. Bakalım neler göreceğiz. Ben de çok merak ediyorum. İşten gelince göreceğim bakalım. Annem alacak onları. Ee, ana kucağının içine. Bakalım hayırlısı. Herkese iyi günler diliyorum. Ben şimdi gidiyorum şeye. Bay bay.
Arkadaşlar işten geldim. Herkese selam. Bakalım kaç tane civcivimiz çıkmış. Burada. Orada üç tane yatıyor. üç, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dört tane civcivimiz burada. Isınmaya çalışıyorlar lambanın orada. on dört tane. dört tane de bunun için içerisinde var. Biraz kurumalarını bekliyorum. Daha yeni çıktılar. Şöyle. Almadım nem kaçmasın diye. Durum bu şekilde. Çıkımlar son sürat devam ediyor. Civcivlerimiz de burada çok tatlılar. İşten geldim. Hiçbir şey de olmamış. Çok güzel. Maşallah hepsine. Bu şekilde çıkımlar devam ediyor. Ben çıktıkça ekleme yapacağım videoya. Video çekmeye devam edeceğim. Şimdilik görüşürüz. Arkadaşlar bir adet civcivimiz çıktı. Biraz da kurumuş. Hemen onu alalım, diğerlerinin yanına koyalım. Bu çıkanımız astrolop olması lazım. Siyah siyah. Çok güzel. Kurumuş da. Hemen diğerlerinin yanına bırakalım. Hoppa, lambanın dibinde dursun. O kurur. Bunlar da kurudu zaten. Bu arkadaşlar burayı çok sevdi. Buradan kalkmıyorlar. Sen ne yapıyorsun burada? Burada ne yapıyorsun sen? Maşallah hepsi çok güzel. Bakalım. Çıkımlarımız tam hızla devam ediyor. Size böyle video çekmeye devam edeceğiz. Ara ara. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. Arkadaşlar çıkan civcivlerimiz şu anda bu kadar. Takılıyorlar. Sularını verdik. Yemlerini verdik. Suluğumuzu değiştirdim bu arada. Hepsi bu şekilde. Kaç tane var? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi üç tane civcivimiz var. Bu şekilde içeriler. Işığı kapattım. <laughs> Görüntüyü biraz bozuyordu o yüzden. Şimdi tekrar açacağım ışıklarını. Kalanlarımız var. Henüz çıkmadılar.
Onlar da burada. Kuluçka makinemizin içerisindeler. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki. Bir tane de orada köşede var. on üç tane de kalan yumurtamız var. Onlardan da çıkan olursa göstereceğim tekrardan. Şimdi size son genel bir durumu çekip yü-, video yüklemek istedim. Bu yumurtalardan da çıkan olursa dahil edeceğim tabii ki videoya. Ondan sonraki videoya yetişir muhtemelen. Bu şekilde üşüdüler. Lambanın altında toplandılar. Hemen yakalım ışığımızı. Bu şekilde susekslerimiz var. Köy tavuğu yumurt, köy tavuğu civcivlerimiz var. Astroloplarımız var. Bu şekilde takılıyorlar. Ama, ama, aman. Kanatları da çıkmaya başlamış. Bu Sussex muhtemelen. Parlak. Aman aman aman. Maşallah. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.